Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını seyir halinde gerçekleştiriyoruz. Rize Muradiye'den Rize'ye doğru gidiyoruz. Kimle gidiyoruz? Köylüm Bayram Sarı Mehmet'te. Bayram, selamun aleyküm Bayram.
Aleykümselam, hoş geldin tekrar Rize'ye.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Nasılsın Bayram?
Şükürler olsun, iyiyiz yani.
Eyvallah. Miraç T V yayında yayınları izliyor musun?
Tabii ki devamlı olarak izliyorum.
Eyvallah.
Yani sen olmasa zaten hiçbir haberimiz yok yani az önce de söyledim.
Yani haber değil mi?
Allah razı olsun. Yani emeğin çoktur yani bizim Muradiye olarak.
Eyvallah. Eyvallah.
Seninle gurur duyuyoruz yani.
Teşekkür ederiz. Bayramı biz tanıyoruz ama Bayram kimin oğlu?
Ben Ahmet Sarı Mehmet'in oğluyum.
Allah rahmet eylesin.
Evet, en küçük oğluyum.
Babana
Sekiz kardeşin en, en ufaklarıyım yani.
maşallah bayağı eski insanlar cesur. Baban da erken rahmetli oldu herhalde.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Cenazesine gelmiştik. Annen kaç sene oldu rahmetli oldu?
Annem bin dokuz yüz doksan altı senesinde vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Ee, sekiz kardeştiniz değil mi Bayram?
Evet.
Kaç kız kaç erkek?
Dört kız, dört erkek.
Dört kız dört erkek. Bayram kaç çocuk var?
Ee, bende beş tane çocuk var. <laughs> Evet. Evet.
Maşallah sen iyi, eski usul.
Evet.
Helal olsun. Hanım kimlerden?
Hanım Güney Süt'e yani.
Güneşli'den. Allah mutluluğunu daim etsin. Azıcık sevdalık yaptın değil mi evlenirken?
Evet, aynen, evet, aynen.
Helal olsun, helal olsun. Bayram ne işle uğraşıyorsun? E, emek.
Ben normalde hazır beton santral operatörüyüm. Emekli oldum. Yine devam ediyorum yani işime.
Maşallah. Yine aynı işte devam.
Evet.
Yani e, çalışmayı seviyorum diyorsun değil mi?
Evet, aynen. Ne, ne yapacağız ya bu zamanda çalışmayıp da ne yapacağız?
O, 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 öyle öyle. Ee, peki hala başka bir şey boş kaldığın zaman çama kesiyor musun yoksa?
Tabii hem merkezde oturuyorum yani hem çayımı yapıyorum böyle takılıyorum.
Hı.
Köy, Rize merkez gidip geliyoruz yani işimiz olduğu zaman.
Evet. Gidip geliyorsun. Köy, yani köyü iş bırakmıyorsun değil mi?
Bırakmıyorum ki kesinlikle tabii ki.
Evet. Ev, eve, eve gidiyorsun. Zaman çabuk geçti mi?
Tabii ki de o geçmez olamıyor.
Yaş.
Daha dün çocuktuk ya.
Böyle taltara basıyor.
Senden bir malzememiz vardı yani biliyor musun?
Ben unutmuş olabilirim neydi?
<laughs> Bisikletle yani arabayla yarış ediyorduk Isuzu'la, hatırlıyor musun?
Böyle. Aa, vay be Bayram.
seksen yedi senesinde. <laughs>
Ya gerçekten hafızam bayağı kuvvetli maşallah ya.
Aha, çok güzel bisiklet kullanıyordu yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ondan sonra motor bisiklet biliyorsun araba.
Evet, evet, evet.
Evet, talta arabası da zaten şoförlüğü öyle öğrendim.
Evet.
Ya, tal, talta arabasını eskiden.
Aynen doğru söylüyorsun.
Çocukluk e, başkaydı. Bayram yani ben bir köyde böyle demir telleri bağlardık.
Evet,
E, böyle girerdik içerisine.
evet. Aynen.
Araba ondaki şoföre vurduk.
<laughs> O zamanlar o- öyle o şartlar vardı.
<laughs> Selam olsun öyle.
Öyle yaşıyorduk yani.
Evet. Yani köyde kalabalıktı yani değil mi?
Tabii ki. Evet, aynen.
Bayramda camilerde dolardı, Ramazan bayramında düşün yani.
Evet, kalabalık.
Teravih bir kalabalık yani.
Gelip gelmede gitmede. Şimdi o yok ama o tat yok yani.
Evet.
yani.
Evet. E, misafirler saygısı yani bakıyorum şimdi dolaştım. Biliyorsun biz İstanbul'da yaşıyoruz ama yani doğup büyüdüğümüz yer.
Evet.
Onun için mecbur ziyaret yapacağız değil mi? Onun Meşgul alalım iki dakika Bayram. Mecbur e, ziyaret silah-i rahimdir.
Evet, aynen.
Doğduğun, büyüdüğün yeri unutmayacaksın. Akraba, eş, dost ziyareti. Değil mi Bayram?
Aynen doğru.
Ha, çünkü Yaradanımızın emri.
Tabii ya.
İşte böyle bakıyorsun ne insanlar rahmetli oldu.
Evet. Çok insanlar gitti, evet. Allah rahmet eylesin.
Evet. Bayram, şairlik var mı sende?
Yok, şehirlik yok burada ya olmasa. <laughs>
Böyle maşallah sportman gibi pozitif yaşıyorsun.
Evet, ne yapalım evet.
Öyle değil mi? Ya sen de şoförlüğü tahta arabasından mı başladın?
<laughs> Evet, aynen tabii ki. <laughs>
Eskiden şoför yoktu ki.
Yok, sahili şoförü vardı yani.
Ha, sahil, sahilde de sahilde.
Şimdi arabası olmuyor yok yani.
Aynen aynen. Her, herkes şoför oldu.
Şimdi arabada bir ihtiyaçtır yani. Şimdi hem merkezde oturuyorsun hem köyde.
Evet.
Yani dolmuşla gidip gelmez zaman bakımından her bakımdan ihtiyaçtır yani.
Evet. Aynen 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 Bayram. Bayram buradan ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere, tanıdık eş dostlar, sevdiklerine?
Tanıdıklar herkese selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Herkese sağlıklı, sıhhatli yaşamak diliyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yayını e, Muradiye Rize istikameti seyir halinde Bayram Sarımehmet'te gerçekleştirdik. Herkese selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı salla kameraya yayına çıkalım. Teşekkürler.
Herkese selamlar.
Eyvallah.